Siz karar verin, biz ona göre oynayalım.
Ya onlar istiyor ki ne sen hiç silah alma eline, tamam mı?
<laughs>
Gelsin seni öldürsün.
Onlara kazmak.
Ondan sonra videosunu çekip şeye atsın, desin ki ne işte ney ben çökertme koyacak tabii, bir de çökertme olmazsa olmaz. <laughs> Çökertmesiz olur mu?
Telefon geldi, bir dakika Can abi.
Hadi bakayım. Ulan her zaman burada beni tek bırakıyorsun telefon geldi deyip ya. Ha, bu da şimdi topa oturacak. Bakayım nereye ateş edecek. Oturmadı lan. Ha siktir ya. Beni tek bırakma diyorum ya. Bunlar buraya geçemez. Of. İkidir ölüyorum ya. He, hepiniz oraya gidip burayı mı bırakacaksınız? Hepsi oraya gidiyor. Sen kimsin lan? Kim o? Hepsi oraya gidiyor, hepsi. Neyse ben de gideyim. Bunlar burayı tutar herhalde ya. Onu tamir edeceğim değil mi? Ben sana izin vereceğim. Ah!
Siktir, hepsi bana sıkıyor oğlum, durun lan. Çıkın. Oha ya. Canım. Bak uzak mesafede SMG iş yapıyor muymuş? Ancak konuşuyor. Baksaydınız biz de bir şeyler öldürseydik lan. Yan lan.
Abi B gidiyor, B'ye gidelim.
Geliyorum. Oo be adam dolu oğlum ya. Ha siktir aldı beni. 4'e 4 kötü gidiyorum ben ya. Ölme ha. Ölme dedim, öldüm. Lan bir çıkın lan. Abi tank öldüreceğiz diye çok ölüyoruz ya. Nerede o ipne tank?
<laughs> Vursun vursun. Allah be. Neyse öldürdük bayağı. A gitti anasını satayım. Siktir. Aldın mı? <laughs> Tamam bitti bura. Oo. AA'ya gitmek gerekiyor.
With this first victory, we prove these Americans to be a mob, reckless and
<clears throat>
Can abi.
disorganized, while we have shown
AA'ya gitmemiz gerekiyor. İlk sektörü vermedik.
Gideriz abi.
and an iron will. We will not bend.
Abi yetişemeyiz.
Geçen yaptığımız gibi yetişiriz.
Ha yetişiriz buradan.
Geçen yaptığımız gibi yapacağız.
Tamam abi önce sen git sonra ben geleyim.
Tamam.
Ya da ben gideyim sen gel fark etmez.
Hiç fark etmiyor. Hangimiz öndeysek o gitsin.
Uf.
Arka arkaya anasını satayım.
Hiç fark etmez. Kıvırtmadan yürü Can abi.
Kıvırtıyor mu lan?
Ee,
Aa biri daha geldi ya. Uğur biri daha geldi.
yo gelmez gelmez. Sen git. O buraya sniperlıyor.
Ha. Gel.
İyi bir oturdum. Lan bu da vurduğumuz belli olmuyor ya buradan.
Alt gö... Puan alıyorum, puana bak. Ha ha ha. Burun burun burun. Buruna. Çok güzel, çok güzel. Kafana göre şimdi ben motorun birini ateş ediyorum.
Burun gitti. Motorlara ben de atıyorum. Arkaya atıyorum ben abi. Arka sürücü kabinine.
At kardeşim at. Motorlar çok zor ölüyor ya.
Bize geliyor ha.
Gelsin ya. Motorun biri gitti.
Taret devre dışı. <laughs>
Aynı motora sıkıyor. Sık. İpne bana bomba atacak. Tamam.
Arkaya sıkıyorum.
Arkaya döndüm.
Arka patladı mı?
Allah bilmiyorum. Yok patlamamış. Ha patladı. Orta.
Patladı.
Orta orta orta.
Orta.
Ortada patladı.
Motor tamir olmuş herhalde.
Beni vurdu. Beni vurdu, dikkat et, sana gelecek. Can kalmadı ama şerefsizde. Tamam da yani ne oldu şimdi?
Attı bana. Aldı beni. Altı can.
Hiçbir işe yaramıyor.
Patlar o. Kimse sıkmıyor mu lan bunlar abi bizden başka?
Yok lan yok. İkimiz öldürdük lan. AA bozuldu mu? Yok.
Vallahi bilmiyorum, görmedim.
Yok bozulmamış. Gidiyorum AA'ya.
Ben de doğdum.
Attı bir şeyler. Şerefsiz.
Arkandayım.
Geç sola.
Ah! Sen de al abi.
Geçtim vallahi abi.
Al, tamam sen de. Bir saniyeyle kaybettim. Güzel.
Oo, aldık.
Eline sağlık. Ben B'de doğuyorum.
Ha, alamamışlar.
<laughs> Yok lan yok. Zeppelin bizle uğraşacağına onları alsaydı alırdı en azından. Sektör almış olurdu.
Ben geri gidiyorum alana.
Topçu kamyonu en sevdiğimden.
Adamları kafasının üstüne düştü abi bizimkilerin. A'yı veriyoruz abi.
Ha, gidin o topçu kamyonuyla oynayın şimdi.
Gel lan Medik. Aslansın lan Medik.
Havan atıyor birisi. Tamam, B'yi de tuttuk, A'yı da tuttuk.
A'da biri yatıyor ama kim yatıyor? Karşı baya ezik çıktı ya.
Oo, aldım. Pi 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 pi.
B'ye gidiyorum. Belki B'de adam vardır diye.
Burada dolu lan.
A'da mı?
Biz bunlarla savaşıyoruz sabahtan belli.
Hani ben hiç görmüyorum A'da.
Temizledik hacı hepsini. Şu an yoklar. Adamların base'ine girdim, adam vurdum. <laughs> Bu sniper mı? Bunun silahı yok mu? Ha var. Oo güzel. O mermisi var. Hem mermi hem can doldurdu.
Bıçak! <laughs> Bıçaklayıp öldüm.
Tank geldi, ananı avradını, tank geldi. Lan ben de tank avcısı kilidini mi bıraktım ya? Oğlum niye bırakıyorum bunu ya?
Ay Can abi. Tam var ya bıçağı gömdüm falan düştü.
Ha siktir. Ya geri zekalı ya. Top atarı bıraktım mal. İki tane sık söylüyordu. Bir tane daha sıktım. Devre dışı kaldı araba ama ölmedi ya. Aptal herif ya. Yakıcı gelmiş bir daha hacı.
Bunlar burayı alamaz.
Bir bıçak daha.
Arka aşağıda iki tane var. Oğlum yakıcı tank geldi ya. Vur. Geliyor bir tanesi daha. Orada kimse kalmadı herhalde. Aa, tank nereye gidiyor lan?
Bir bıçak. Bir bıçak daha.
Ne oldu lan bu? <laughs> Kürekle millet öldü, adam öldürüyor Allah'ın delisi. Hoppa hoppa, tank geldi, bana geldi tank.
<laughs>
Abi hiç asalt yok mu ya bizde?
Lan lan lan. Sonunda aldılar beni. <chuckles> Ay. <chuckles> Kürekle giriyorum millete ya. <chuckles> Öldün mü Can abi, ölme.
Yok ya, ölmüyor.
B'ye gidiyor.
Ölmüyor, gel yanımda doğ. Mermi getir ya.
Abi asfalt geldim ya.
Tamam, sıkıntı yok, asalt oyna.
Lan nasıl lan?
Nerede?
Sıktım sıktım 30 canı var. Siperde. Bana mı sıkıyor şimdi?
Aldım aldım.
Geldim.
Oğlum bizimkiler adamların base'inde avlıyorlar lan. Ben de geride <laughs> durmuşum, sıkıyorum, gidin ben de avlayayım.
Ee,
Kankiler beni niye çağırmadınız? Hep uçak uçuruyorsun. Al uçurmadık.
GG. <chuckles>
<laughs> Hacı.
Oğlum kürekle giriyorum. Bu sefer diyecekler ki hep kürekle giriyorum millete.
Again, we stopped the American attack, crippled their numbers.
Kürek yasaklanmalı. Bence kürek yasaklansın.
But these daring fools won't stop until they are all dead.
Sen kaç levelsin?
So prepare yourselves for their last attack.
87.
87 level üstüne silah yasak. Sadece bıçakla oynayacaksınız. O da iki kişi sizi öldürürse bir kişi öldürme hakkınız var. Aman ne yapayım.
Hadi Zettin geldi.
Biliyorsun kardeş yapacağımızı.
Biliyorum biliyorum.
Hadi bakalım.
Ama sen sola geç önce, yetişmiyorsun çünkü.
Tamam ya, bir gidek de hangimiz önce gidersek hacı, sen benden öndesin. Sen git geç. Ben daha gelene kadar. He, yolda bir mola vereyim.
Biri var gidiyor vallahi ama.
Alırsa da sıkıntı yok.
Abi gidiyor ya.
Tamam gitsin gitsin. Alırsa da
Abi tek başına alacak ki orayı.
ya ne diyebilirim? Yok, geri döndü.
Gitmedi. Ben gidiyorum.
Arkandan biri geliyor, bırakma. Bırakma orayı. Ben sana bırak diyene kadar bırakma.
Bırak.
Tamam mı? Bırakma, ikisi de ölecek. Aa, oldu biri.
Yetişti lan.
Alsın lan, boşver oynasın.
Allah helal olsun.
Helal olsun, yok. Ben gidiyorum şeye. Top tank öldürmeye.
Taret devre dışı 2 kişi aldım.
Eline sağlık. Size geliyor.
Es. Ön de gitti. Arka tarete sıkıyorum.
Bunlar niye alamıyorlar lan bu base'i? Hangi haritaya gidersem doldu.
Bana sıkıyor.
Sıksın ya. Ne yapacak ki bana sık.
O da devre dışı.
Nereye gitti o? Öldü değil mi? Orası kırmızı bölge ki.
Motorlara sıkıyoruz. Bu adam da iyi sıkıyor ha, biliyor.
İyi iyi, biliyorsa iyi. Abi bilen adam geçsin zaten, sıkıntı yok.
Motorun biri devre
Orası bizim diye bir şey yok.
Ortaya sıkıyoruz. Taret tamir olmuş, ona sıkacağım.
İyi de sen hep AA ile oynuyorsun kardeş.
<chuckles>
Lan oğlum atsana şunu ha. Öldü mü lan herkes? Ama bizim şeyi patlatmışlar hacı. Bunkeri. Ya çok sıkıcı, kimse gelmiyor ya. Sniper alırdım bilseydim. Hoppa, burada biri var.
Ha, motorları devre dışı. <chuckles> Kuyruğa sıkayım.
Ha siktir adam. Adamlar yatmış. E ben sizi şimdi öpmez miyim? Hangisiyle öpeyim, bununla öpeyim yine ya.
Parça hasar.
Bir. Çok uzakta da olmadı ya. Oğlum bir flek atın, bir şey atın. Düşman var, nerede var?
Vuhu! Patladı Can abi.
Benim üstüme düşmüyor değil mi lan? Allah için biriniz mermi verin. Oo, yer sallandı.
<laughs> Ne oldu lan orada?
Dan daradan dan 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 dan. Son savunmaları.
<laughs> Lan, lan bir girdim millet Allah be. <laughs> Bura var ya çok karışık. Ne oluyor oğlum, biri bağırıyor.
Ne oldu ya? Ne oldu orada?
<laughs> Biri bağırıyor, biri atlıyor. Bir yere bir girdim, adamla karşı karşıya kaldım. Tank mı lan o? Ananı sikim, tank geldi.
Oo, tankı ben aldım. <laughs> Attım bir tane.
<laughs>
<laughs> Rastgele attım.
Canını azalttım, sen de almışsın. Ben bir tane attım, canı azaldı. Azdı zaten, iyice azaldı.
Ya böyle olmaz ha. Hep tank savar oynuyoruz.
Abi hakikat ya. Uğur. Bu oyun çok şey ya. Biz çok şey yaptık. Hadi öldürün.
<laughs> Bırakıyor mu?
Bekliyorum bir öldürüyor ha.
<laughs> Baba burada duruyor.
Ya öldürsünler ya. <laughs>
<laughs> Kafanı uçurdular.
Kardeş çok güçlü olduk. Biraz ölek ya.
Ya siz hep ölüyorsunuz ya.
Çok SMG ile oynadım. Biraz sniper oynayayım. Sniper'ı seviyorum ben ya. Bak şimdi hop. Anan lan. Oraya niye atlamadın sen?
<laughs> Adamın canını yedim. Sonra oraya gaz bombası attım Mokoko. <laughs> Ayıktınız mı lan kardeş?
Buradan çıkar mı ya? Ha çıktı vallahi.
He, ayıkmıyorsunuz mu bize? Ayıktırırız baba.
Aha.
Aa düşüyor baba.
Oğlum bakıyorsun. Ben sana sıkıyorum. Niye kaçıyorsun?
Aa düşüyor kardeş. Lan emir versene kardeş.
Ha siktir, kaçarken vurdu ipne beni. Ay çok öldüm ya. Oğlum hakikat çok zayıf takım ya. Hacı. Hiç zevk almıyorum. A'ya geli mi?
Burada 3 kişi yatıyor benim yanımda.
Fark ettim, yalnızdayım şu an. Gaz atmışsınız ya. Aha tank var.
Nerede?
Küçük tank almış bir tanesi. Dur gideyim onu alayım.
Ölme geliyorum. Alan dışına çıktım be.
Dur dur.
Bir içeri.
Ha gel.
Oğlum.
Tank önümüzde de çok adam var ya. <laughs> Rastgele sıktım. Birini öldürdüm.
Ben gaz bombasıyla aldım birini.
Noob silahıyla orada.
Önünde lan.
Ey, kaç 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 kaç. O da öldü, ben de öldüm. Ay.
Lan abi hep alan dışı oynuyoruz ha. AB gitti.
Hadi gidelim B'ye alak. Üstünde doğacağım, sen git. Dikkat et abi. Buraya bir yerlere pısıyorlar ipneler. Bak dedim sana, arkamdan sıktı bir tanesi bana. Topçu kamyonu var. Karşı takım biraz sevindirir mi?
Oy aldı beni. Binanın içinde fabrikayla pusmuş.
Dedim ya sana pısıyorlar. Kaçtı.
Ölme ha baba.
Ölmüyorum, gel. Mermi at lan.
Arkanızda adam var.
Nerede lan?
Canaz.
Lan takıldım ya.
Güzel.
Lan abi bu oyuna... Aa! Niye her şeye takılıyor bu ya? Doğacağım üstünde, dur.
Geldi o abi.
Doğdum.
Ayık ol, içlerindeyiz. Lan çık önümden. Aptal herif ya. Lan oğlum. Medik kaldır lan.
<laughs> Cici.
GG. <chuckles>
We have defeated the Americans.
Ezo.
We can be proud of ourselves, our country, our great
Abi ne oluyor lan? Ne saldırabiliyorlar ne savunabiliyorlar.
Ya yok abi, karşı takım kaç level hepsi?
empire. Back home they will be singing our praises in the streets.
Oğlum hepsi çocuk lan bunların.
Abi iyi oynamışız ya.
Bit.
26-11, 33-13.
One can only speculate what might have happened if the German army had successfully defeated the Meuse-Argonne offensive.
Biz ki kötü demiyorum canım.
After 4 years of war, the will of the German people was breaking and its empire collapsing.
Mervan. Bizim takım mal demiş. Mervan'a bakıyoruz. Mervan neredesin Mervan?
With American troops still arriving in Europe, an Allied victory would still have been likely.
Evet, Mervan'ı bulamıyorum ki. Ha Mervan 35 level, 16'ya 37 gitmiş. 37 kere ölmüşsün lan. 37 kere <laughs> ölmüşsün, takıma mal diyorsun. Ne? We only have one 150. Fish Marsh Peter.
Şey 1700 izlenme almış ya. Can abi size kürekle bir senin için bir senin için dediğim vardı ya.
<laughs> Oğlum sen kürekçi oldun mu?
Seni videoda gördüm. <chuckles> Ben pusmuşum ben arkalara geziyorum orada lakır lakır.
Uçak uçuruyorsun, kürekle oynuyorsun, SMG ile oynuyorsun, ananın şeyiyle oynuyorsun.
Ya kürek bir tane görev var abi. 50 tane kürekle adam öldür diyor, biliyor musun?
Ya yok ya, ne işim var ya. Uğraşmam abi, sık kafasına geç ya.
Valla ben gidiyorum abi geze geze vura vura. <chuckles>
Ay, ay.
Güzel oluyor ya abi kürekle.
Mervan, Mervan favorimsin kardeş. Yani neredeydi o Mervan?
A!
16 16 daha 32 yapar.
88 olmuş bu.
Sen yani öldüğünün iki katından daha fazlasını ölmüşsün yani. İki katı ölsen 32 yapardın. Takım mal dedi.
A! 88 tak şey olmuşum, level olmuş.
He lan. 150 olunca bırak.
Ben ne ara bu kadar yükseldim?
150 olunca bırakak hadi. Battlefield 1.
Lan benim bu oyunda hiç saatim yoktu abi.
Lan
3-4 oyun oynamıştım ha ben.
video devam ediyor. Dur videoyu durdurayım dur. <laughs>